Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsiniz gelin hanım.
Hoş bulduk Fadik. Sağ ol Gülten. Sağ ol.
Hoş geldiniz Demir Bey.
Fadik, bana hemen Gafur'u bul hadi.
Hemen Demir Bey.
Benimle işim bittiyse ben birliğime teslim oluyorum.
Züleyha yapma böyle. Niye canımı yakmaya çalışıyorsun? Sana işlerimi halledince döneceğiz dedim. Niye inanmıyorsun ki?
Aminem.
Ay. Züleyha ne kadar büyümüş bu. Bebe gitti çocuk dönmüş sanki.
Büyüdü Gülten teyzesi, büyüdü.
Ay, Ercüment'in oğlu değil mi bu? Ay çok güzel bir bebek. Tıpkı Ercüment, tıpkı tıpkı.
Aa, Züleyha siz niye döndünüz kızım?
Oğlumuzun bitmek bilmeyen hesaplaşmaları yüzünden.
Ne demek bu?
Sorarsınız gelince. Gülten sen yatırırsın Adnan'ı, olur mu? Ben geleceğim birazdan.
Tamam.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.